Öncelikle herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizler için birbirinden güzel paylaşımlarımız olacak. Göz okşayan görüntüleri yepyeni dizileriyle yeniden seyircileriyle buluşan Akın Akınözü ve Ebru Şahin'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan ikilimizden yeni görüntüler, göz alıcı paylaşımlar geldi. Güzel arkadaşlar, buyurup Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nü kanalımda seyredebilirsiniz. Bizden bu kadar. Yeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.